Unutma arkasını. Dalin köpük sabunla. Köpürt köpürt sabunla. Kendi videolarımı izliyorum. Kendi videolarımı niye izliyorum? <laughs> Yorumlara bakalım. Zübeyir. ZBYR 18 çok iyi. Süper. PM. Ben yazdım bunu. Bunun gibi videolar bekliyoruz. <laughs> 2x hıza verdim. <laughs> Arkadaşlar bir videom vardı. O gitti. Ben çok kötü oldum. O video 500 görüntülenme, 10 beğeni olan bir videoydu. En fazla beğenim onda vardı. Ama bir gün ne olduysa yanlışlıkla sildim. 500 görüntülenme. En iyi videomdu. Köpekle yüzme. İlk videom ve en iyi tek videom. O videoyu çok severdim. Diyeceğim. Onu bir gün kaybettim. Sildim. Değil de yanlışlıkla sildim. <sighs> 3-4 sene bekleseydim 2000 görüntülenme, 3000 görüntülenmeydi. Ellerimden kayıp gitti. Başka bir videomda izlemişsinizdir. Ay, ya da önceden bir video yükledim. Ya da bunu dünden 3'te söyledim. Dedim ki 5-6 video daha çekeceğim. Eğer izlenmelerim ve beğenilerim yine azsa ve abonelerim yine azsa YouTube işini bırakıyorum. YouTube bitmiştir. Ay. 3 görüntülenme ne? 3 görüntülenme ne yani? 8, 10, 4, 38, 35, 8, 3, 47. Tamam, o normal. Bu ne biçim bir YouTube kanalı? Batmış.
Arkadaşlar 10 saniye önce videoyu kestim de yine hepsinden bir görüntülenme artmış. Alttakilerinden. Hayvanlar 1, 2 görüntülenme olmuş. Bir görüntülenmeydi herhalde. Kedi <laughs> ay 29 Ekim'deki videomu adını başlık koymadım. 9 görüntülenme. Arkadaşımı trollüyorum, 10'da 11 olmuş. Sadece izleyin. Zaten 4'tü. Bu bir tane daha artmış. Arkadaşımı trollüyorum. Abdullah'ı maalesef artık trollemeyeceğim. Beğeni yaz. Abone yaz. Ama eğer attığım videolara daha fazla beğeni gelirse ve daha fazla abone olursa, 10 aboneden 12 abone olursak ve like'lar en fazla 5-6 yerine en fazla 9-10 like gelirse Abdullah'a dev bir kışkırtma. Kışkırtma. Yanlış değil. Kışkırtma. Onu öyle bir kışkırtacağım ki siz görürsünüz. Öyle bir sinir olacak ki <laughs> oyunu kapatıp gidecek. Az bekleyin. En erken bir aya gelir bu video. Bazı sıkıntılar var. Tamam, bu videoyu da son... <laughs> Ya konuşamıyorum. Niye ben? Niye ben konuşamıyorum? Bu video da burada bitmiştir. Bu videoya da like atın. Hadi görüşürüz.